Bir milletvekili tahliye edilmezken mafyalar ve katil müteahhitler sokaklarda cirit atıyor. Yargıtay, Türkiye'nin en yüksek yargı makamına seni de anayasayı da tanımıyoruz deme haddini ve yetkisini kimden alıyor? Can Atalay'ın hapiste geçirdiği her dakika halka karşı suç işlemektedir. Hangi partiye oy vermiş olursa olsun bu ülkenin tüm emekçilerinin hakkı gasp edilmektedir. Halkın verdiği oya saygı göstermeyenler en temel insan haklarına da saygı göstermeyeceklerdir. Yurttaşlarımızı yargının darbe girişimi karşısında mücadeleye çağırıyoruz. Memleketin geleceği için haksızlığa ses çıkarın. Yargı darbesine geçit yok. Can Atalay'a derhal özgürlük.